Herkese yeni bir vlogdan daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bodrum'dayız. Bodrum'a gelmiş bulunmaktayız artık. Bir iki gündür buradaydık. Fakat yolda vesaire çekmedim. Çünkü hep böyle aynı şeyler, aynı yollar vesaire olmasın diye. Zaten klasik 8 saatlik bir yolumuz var. Ondan sonra da buraya geliyoruz. Öyle. Şimdi ise sahildeyiz. Denizden çıktık. Hava bugün aşırı sıcak. 40 derece falan değil mi? Yapma. 40 derece falan yani hissedilen bence 45. Sonrasında da akşamleyin bir mantı partimiz olacak. Mantı açacağız annemle beraber. Sonrasında da Bodrum merkeze gideceğiz. Ve ilerleyen dakikalarda da artık size çekerim zaten. Arkadaşlar şimdi Bodrum merkeze doğru yola çıktık. Zaten görüyorsunuz. Öyle havada bayağı sıcak. Üstümde giydim. Böyle sarı bir takım giydim. Şimdi ise yoldayız dediğim gibi. Arkadaşlar şimdi sahildeyiz. Size Bodrum Kalesi'ni göstereceğim. Arkadaşlar şu anda çok fena bir işe giriştim. Yazlık kıyafetlerimi ayıklıyorum ve satışa koyacaklarımı koyacağım. Bir tane de dolabım vardı tek kapaklı. Onun içini beraber yerleştirelim istiyorum. Şimdi bunların hepsi satışa koyulacak. Burası zaten şu anda darmadağınık. Burada da işte eski yazlıklarım vesaire var. Satışa koyacağım çoğunu. Beni de dolaptan hala takip etmiyorsanız edebilirsiniz. Şuraya bir yerlere adımı yazdım her zamanki gibi.
Herkese yeni bir günden daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkbükü'ne gideceğiz. Öncelikle hazırlandım. Size şöyle makyajımı göstereyim. Bayağı böyle parıltılı bir makyaj yaptım. Her zaman gibi allık, göz kalemi, rimel sürdüm. Eyeliner sürmedim. Şimdi ise üstümü giyeceğim ve sonrasında da Türkbükü'ne doğru yola çıkacağız. Size de zaten ilerleyen dakikalarda görüşürüz. Arkadaşlar şimdi geldik Türkbükü'ne. Birazcık yürüyoruz. Havada bayağı sıcak yani. En son gündüz 42 ya da 43 dereceydi. Şimdi 38-37'ye falan düşmüş olması gerekiyor. Birazdan bakarım telefondan. Şimdi ise yürüyoruz böyle. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Şöyle ikili bir sepet aldım. Gondol markasının. Bir de bunun bir tık daha büyüğünü aldım. Bunları beraber düzenleyelim istiyorum. Çünkü yazlıktaki makyaj çekmecemde hiçbir şekilde düzenleyici yok ve bu sinirimi çok fazla bozuyor. O yüzden burayı beraber düzenleyelim istiyorum. Bu arada bu takılığım vardı burada. Bunun üstüne bütün takılarımı dizdim düzenli olsun diye. Buraları beraber düzenleyelim istiyorum öncelikle. Çünkü bayağı bir karışık yani diş fırçamın şarjına kadar burada. Makyaj çantalarım, yani lens losyonum hepsi burada. O yüzden bayağı bir sıkıntı. Beraber düzenleyelim istiyorum burayı. Şimdi öncelikle şuradaki bir sepetten başlamak istiyorum. Burası bayağı bir kötü durumda. Öncelikle bunu düzenleyelim. Yani nomination'ımın kutusu bile burada.
Şunları öncelikle aşağıdan bir şey alayım istiyorum. Silikle bunun içini güzelce bir sileyim. Çünkü bir şeyler dökülmüş. Sanırım bu oyuncak dökülmüş. Bunu artık çöpe atma vaktinin geldiğini düşünüyorum. İşi var bunun, burada ne işi var cümlesini belki siz biliyorsunuzdur. Ben şimdi burada söylemek istemiyorum. Kötü şeyler olabilir çünkü. Böyle tüm bunları temizleyelim. Şimdi bunu hemen sileyim istiyorum. Şimdi ben bu makyaj sepetinin içine makyaj çantalarımı koymak istedim. Çünkü daha güzel duracağını düşünüyorum. Kirpiğimle kirpik yapıştırıcım var. Bunları İstanbul'dan getirmiştim. Şu fırça şeyimi de örtü çıktı. Ne alaka bilmiyorum. Bunu da koyalım. Burada fotoğraflar var. Bunları da koyacağım. Şu saç spreyini de banyoya götüreceğim. Bu da sabunumun kağıdı. Bunu da altına koyayım. Şöyle koydum. Burada başka neler var bakıyoruz. Şöyle şeyden kalan bir şeyler var burada. Anlamsız şeyler yani.
Evet arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. Birazcık böyle oda toplamalı, temizlikli bir vlog oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.